Salih, ne oldu? Başınıza büyük bir felaket gelmiş.
Siz nereden duydunuz Turgut Bey?
Bakan Bey haber alır almaz beni aradı. Ahbabızdır da kendisiyle. Salih, ilk ve son kez soracağım. Bu olanların müsebbibi sen misin?
Feride olmaması gereken bir yerdeydi. Peşimden gelmiş.
Başka olan biten bir şey yok baba. İnan bana benimle alakası yok. Ben sadece yanlış zamanda yanlış yerdeydim.
Tamam Mehmet Saim Bey. Kızı sıkıştırmayın. İstirahat etmesi gerek, rica ediyorum.
Peki. Ben biraz hava alayım. Yalnız Ferideciğim, bu mevzu benim için kapanmadı. Bilesin. Ben seni sokakta bulmadım.
Paçanı kurtardım ama baban haklı Feride. Hakim misin, hafiye misin sen? O kadar yıl memleketin ücra köşelerinde çalışıyorsun, bir şey olmuyor. İstanbul'un göbeğine geldik, bak neler geliyor başımıza.
Feride de ben de iyiyiz çok şükür. Mühim olan da bu değil mi zaten Turgut Bey?
Cancağızım, sen daha ayırdına varamadın zannımca. Feride sadece bir hakim değil. Aynı zamanda da Karun'un kızı. Onun canıyla senin canın bir değil.
Turgut, bakar mısın?
Salih, akıllı ol cancağızım. İşlerine Feride'yi karıştırma. Size bahsettiğim İçişlerin adamı bu zat. Gizli görevde olan. Belli ki gene bir şeylerin peşindeydi. Vazifesinin gereği olan tehlikeli işlerin.
Yani peşine düşüp hadisenin derinliğine insek bile bir netice alamayacağız. Öyle mi?
Öyle görünüyor efendim.
Kim bilir hangi gizli iş.
Her şey makul de anlayamadığım Feride neden bunun peşine düşmüş?
Bilmem. Bunu Feride'ye sorun.
Kızımdan uzak dur.